Güneydoğu Anadolu'da bulunan Nemrut Dağı, tanrıların ve kralların dağı. Neden mi ziyaret etmelisiniz? Çünkü tarih ve arkeoloji hazinesi gibi bir yer. Milattan önce birinci yüzyılda Kommagene Krallığı'nın bir parçasıymış. Düşünsenize, Toros Dağları ile Fırat Nehri arasında bir krallık. Büyüleyici değil mi? Gelelim Kral Antiochos'a. Milattan önce altmış iki civarında dağın zirvesine devasa heykeller diktirmiş. Yunan ve Pers tanrılarını birleştiren bir tapınak hayal edin. Zeus, Apollon, Herakles ve daha niceleri Kral Antiochos'un yanında nöbet tutuyorlar. Peki ya en önemli kısım? Bu devasa heykellerle çevrili, tümülüs denilen büyük bir mezar höyüğü. Burası o kadar önemli ki UNESCO tarafından bin dokuz yüz seksen yedide Dünya Mirası listesine eklenmiş. Evrensel kültürel değerden bahsediyoruz. Nemrut Dağı'nı yirmi yüzyılın başlarında Alman arkeologlar Karl Sester ve Otto Puchstein keşfetmiş. bin dokuz yüz ellilerde yapılan kazılar daha da fazla sır ortaya çıkarmış, ancak mezar odası hala bulunamamış. Merak uyandırıcı, değil mi? Bugün Nemrut Dağı, özellikle gün doğumu ve gün batımında turistlerin gözdesi. Ancak güzelliğini korumak için ziyaretçi sayısı kontrol altında tutuluyor. Nemrut Dağı sadece tarihi bir yer değil, doğa ve tarihin büyülü bir karışımı. Kim hayatında en az bir kere bu harikaya şahit olmak istemez ki?